Arkadaşlar, sosyal medyada hoşunuza gitmeyen bazı paylaşımlar oluyor ve hemen tepki gösteriyorsunuz. Tabii bir muhalefet olarak, bir eleştirmen olarak bizler genelde bunu yapıyoruz. Ama bunu yapmadan önce ilk yapmamız gereken şey o haberin doğru olup olmadığını teyit etmek. Biliyorsunuz artık yapay zeka var, ChatGPT var, Grok var, X bir yapay platformu var. Oradan bu işi teyit edebilirsiniz. Önce haberin doğruluğunu teyit edin. Ondan sonra tepkinizi gösterin. Çok basit bir konuya değineceğim. Biliyorsunuz yeni kölelik yasası adı altında sosyal medyada gündem olmuş bir paylaşım var. Ben de gördüm. Bu arada ben de turizm çalışanıyım. Turizm sektöründe mutfak şefliği yapıyorum. Ya paylaşımı yapmadan önce şunu yapmanızı tavsiye ederim. Onu bir analiz edin, bir araştırın. Sonra tepkinizi gösterin. O orada kölelik diye bahsettikleri, tepki gösterdikleri o yasa aslında haftada bir gün sabit off kullanımımızı haftada herhangi bir güne çekmiş oldular. Yani şöyle söyleyeyim, her pazartesi izinli olacağıma ya da her salı izinli olacağıma artık istersem salı kullanırım, istersem çarşamba, istersem cumartesi. Bu bizim de işimize geldi. Mesela son zamanlarda denetime geliyordu S G K. Niye sabit off kullanmıyorsunuz diye işvereni, yatırımcıyı zorluyordu. E bu kez yatırımcı bize sabit off vermek zorunda kalıyordu. Halbuki bizim çarşamba işimiz oluyordu, haftalık off'umuzu çarşambaya çekiyorduk. Bu turizm çalışanlarına ek olarak gelen bu yasa aslında çalışanın haftada bir gün herhangi bir gün izin kullanması için verilen bir yasa. Yani haftada kırk beş saat çalışma değişmedi. Yani aslında on gün çalıştıktan sonra off verme zorunluluğu getirilmedi. Sadece haftanın X bir gününde off kullanma imkanı getirildi. Lütfen sizden ricam, gündemimizi bilmediğimiz konularla, analiz etmediğimiz, araştırmadığımız konularla meşgul etmeyelim. Çünkü onlara ayırdığımız algoritma asıl meselelerimizi örtbas ediyor.